Altcoin evreninden hepinize merhabalar dostlar. Ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte sadece 3 işlemdeki aldığımız adet 80 cent, satış yerimiz tepe bölgesi ve tekrar aynı bölgeden aldığımızda elimizde 100.000 adet varsa 140.000 adet alabiliyor olacağız. Bu stratejiyi sizlere aslında daha önce de anlatmıştım. Bir nevi gap olayı ki fazla uzun değil. Burada 20 saniyede 135 dolar kazandığım kanıtlı bir şekilde Kadena'dan gap'leri, sadece Kadena'yı bakın baz alıyorum. Orada gap'leri değerlendirerek, gap dediğimizde fiyat boşlukları, grafikteki boş kalan aralıkları değerlendirerek burada sadece 2-3 haftalık süreçte %20 %30 civarında net kar elde eden arkadaşlarımız olmuş. Aynı şekilde bir alternatif yolda, bunu zaten 6-7 ay önce de yine video çekmiştim. Tekrar güncelleme gereği duydum çünkü çok fazla yeni katılan arkadaşımız oldu ve çok fazla bir istek var. Sadece 3 işlemde %40 bir kar elde ettik ki bu piyasada yanlış duymadınız dostlar. Öncelikle 80 centten bir alım yaptık. %24 yükseliş geldi. Akabinde tepeden satışını yaptık. Hatta şu şekilde tekrar bir göstermek istiyorum sizlere. Alım ve satış NKN günlükte 80 centten alımlarım. Tepeden sattığım grafik, pump yaptığında tekrar sattım ki bunlar zaten biliyorsunuz Telegram grubunda paylaşmaktayım. Geri çekildi, tekrar dip bölgeden aldım ki o tekrar aldığımız dip bölgedeki fiyat artışını hani hesaba katmadan bile %24 yükselişinden bir kar aldık. Burada şöyle daha basit bir şekilde anlatayım. 100.000 TL'niz vardı. Alım yaptınız, 124.000 TL oldu ve tepeden sattığınız için sizin karınız aslında fiyat geri çekildiğinde ne kadar geri çekildi? Alt bölgeden tekrar alım yaptık. 820'lerden alım yaptım ki bunu zaten dün yazdım, 830-820 bandından tekrar alım yaptım. Ve burada toplamda %40'lık net bir karımız oldu aslında. Bu %40 nasıl? Bizim 100.000 TL'miz burada 124.000 TL oldu. Ancak %17 daha ucuz, daha indirimli aldığımız için burada artık elde ettiğimiz adet miktarı 100.000 ise burada şu anki satın alabiliyor olacağımız miktar 140.000 adet olmuş oluyor dostlar. Yani tertemiz elimizdeki adedi %40 çoğaltmış oluyoruz. Daha önce sizlere Kadena parite swap olayını, yine gap olayını anlatmıştım. Bugün farklı bir coin'den anlatmak gereği duydum. Aynı şekilde NKN TP1 zaten biliyorsunuz ki trade grubunda ve normal grupta aynı şekilde son videolarda da paylaşmış olduğum işlemler arasında yer almaktaydı. Blaze'den %200, Kadena'dan %40, NKN ve Steam'den %15 zaten artıya geçtiğimiz bir videoda çekmiştim ki bu videonun sonrasında çekilen bir videoydu. Düşüşü fırsata çevir videosunda da detaylı olarak sizlere anlatmıştım. Şimdi dostlar ufak bir şekilde tekrar bölüyorum. Bitcoin analizimiz vardı biliyorsunuz ki bu arada çok güzel yorumlarınız geliyor. Aynı şekilde bir önceki videoda da tüm yorumlarınızı elimden geldiğince paylaşmaya çalıştım. Bir faydam oluyorsa ne mutlu bana dostlar. BTC dünkü ses kaydında şu şekilde detaylı olarak analiz ve ses kaydını anlattım ve grafik üzerinde de çizimimi gerçekleştirdim.
Bitcoin'deki güncel durumumuz da bu şekilde dostlar. Henüz fiyat düşmeden bir çizim yapıldı ve tekrar çıktı ve aynı şekilde fake out olarak kaldı. Aynı olay ki bu olaydan sonra çok güzel bir yorum daha geldi bugün. Yine gelen yorumlar da bu şekilde, isterseniz durdurup okuyabilirsiniz ki aynı şekilde dostlar çok fazla artısı olduğunu görüyorum bu analizlerin sizlere. Tekrar altını çizmek gerekirse açıklama kısmında normal grupta paylaştığım analizler bunlar dostlar. Harici olarak tabii ki de bir de trade grubum var. Yine trade grubunda almış olduğumuz işlemler perp normal grupta da paylaştım ve trade grubunda da paylaştım. FET işlemimiz, birçok işlemi bu şekilde görebilirsiniz dostlar ki bir önceki videoda zaten elimden geldiğince fazla işlem ve trade grubu hakkında sizlere bilgi sahibi etmeye çalıştım dostlar. Arkam, Dusk işlemi aynı şekilde ki Dusk'tan %401'de longundan kar elde etmiştik. Perp grafiği ilk short işlemimiz, Dusk, Arkam aynı şekilde Arkam'ın bir de shortundan kar almıştık dostlar. Bu şekilde paylaştığım işlemler, giriş yeri, stop loss seviyeleri ve kar alma noktalarıyla birlikte bu şekilde detaylı olarak paylaşmaktayım dostlar. Bir de Arkam işlemimiz vardı ki Arkam işlemini zaten bilmeyen kalmadı diye umut ediyorum. Unfi'den de %151 kar aldık aynı şekilde. Arkam'ın işlem öncesi de yine bu şekilde TP, Entry, Stop Loss, 20x'te yüzde kaç stop loss ve trade eğitim videosu bulunan 4 adet sabitlenenlerde trade eğitim videom var dostlar. Yaklaşık 2 saatlik bir süre içinde ve bu trade eğitimlerinde zaten en az 1 yıllık tecrübeye hakim olabileceğinize inanıyorum. Aynı şekilde bana veya mentor arkadaşlara soru sorabileceğiniz katılanlara özel soru analiz grubu var dostlar. Yine burada da detaylı olarak istenilen analizleri Deniz Hocam ve Teoman Hocam aynı şekilde ben de grafik olarak sormuş olduğunuz soruları veya analizleri detaylı olarak paylaşmaktayım. Burada da alternatif olarak birçok hocalarımızın, mentor arkadaşlarımızın paylaştığı işlemlerde bulunmakta dostlar, bilginiz olsun yeniden. Bu gruba katılmak istiyorsanız da normal ücretsiz grupta sahiplenenlerde trade grup katılım formu mevcut. Gerekirse benimle de iletişime geçebilirsiniz dostlar. Şimdi gelelim NKN kısmında. NKN aslında aylardır yapmış olduğumuz al sat coinleri arasında yer almakta. TP kademelerimiz aynı. Bir kere şu al sat coin'ini ilk defa duyanlar varsa al sat coin'i nedir dostlar? Low cap yani market cap hacmi çok düşük olan, günlük hacmi de 1 milyon 2 milyon dolarlarında hareket ederken birden market cap hacmi 30 milyon 40 milyon dolar olan bir coin'e birden 30 milyon veya 20 milyon dolar sokarsanız birdenbire ani pump yapar bu tarz coin'ler ki balina olsaydınız ayı döneminde bu tarz hacimsiz coin'ler özellikle Binance'da listelendiyse, zaten Binance'da mevcutsa ara ara pump yaparak bu tarz hareketler gerçekleştirip karlarınızı yani kasanızı fazlasıyla katlayabilirsiniz dostlar.
Burada iki defa trade almıştık biliyorsunuz ki biri %154, ikincisi %60 civarında. Biz de bu tarz coinler olarak neleri takip ediyoruz? Blaze %200 yaptı. NKN ki Blaze şu şekilde %200 yaptı. Birçok kez değerlendirdik. Aynı şekilde Blaze'de de bu stratejiyi kullanabilirsiniz dostlar. Bakın henüz düşmedi tabii ki de. Şu an Blaze'de bu stratejiyi kullanmanız bir tık yanlış olur. Alternatif olarak birçok aldığımız bu baremler, elde ettiğimiz karlar tabii ki de sonuna kadar değil. Örnek veriyorum, bu işlem %140'da kapanmıştır ortalama olarak. Çünkü kademeli bir satış yapıyoruz. Aynı NKN'deki olmuş olduğu gibi. Şu an TP1 geldi. Zaten bu bölge satışımız. Alternatif olarak kapattığımda net bir aralığım var. Para bandı da diyebiliriz. Eskiden Auto'da biliyorsunuz 2-3 aylık süreçte %700, %800 yani 7-8 katlık bir spot karı elde etmiştik. Bu coinleri takip ederken NKN de bunlardan biriydi. %150, %220 civarında toplamında, %70, %45, en son %24'lük net bir kar aldık dostlar. Steam aynı şekilde bu coinlerde bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ki zaten ben bunları sık sık YouTube videosunda çekmekteyim. Gelen mumları şöyle net görmeniz açısından gösteriyorum. Bu tarz coinlerde, bu tarz grafiklerde zaten pek fazla analiz işlemez. Tek bir band üzerinden bu coin atağa geçer genelde. Şöyle toplama bandımız aynı şekilde, aralığımız belli. Son takibimiz sonrası ne yaptık? Retest için tekrar uyarmıştım. Akabinde %100 net bir karla ayrıldık ki TP3, TP4 kademelerimiz aynı aslında dostlar. Şimdi NKN'de uygulamış olduğum strateji şuydu. Tamamen market hacmine dayalı hareket ediyorum. Bunda Coin Market Cap üzerinden veya Binance'da bulunan ekranda üst tarafta bulunan 24 saatlik hacim üzerinden takip edebilirsiniz dostlar. Öncelikle Coin Market Cap gelelim. Burada yapmış olduğum, açık olmak gerekirse ani hareket pumplarındaki analizde şunu yapmaktayım dostlar. Geçmiş veriler. Veriler kısmında hacim 3 milyon 3, 5, 12. Ekstra bir hacim gelmiş buradaki. Bu coin'in şöyle göstereyim tekrardan. Zaten market cap değeri, yani piyasa değeri 63 milyon dolar. Yani hiçbir şey. Günlük hacim 2,5 milyon dolar. İster istemez bu ani pumplarda günlük 2,5 milyon dolar ortalama ile gelen, hatta şöyle tekrar bir göstereyim. Buraları dikkatli izlemenizi tavsiye ediyorum. Herhangi bir analiz konusunda yanlış bir şey yapmanızı, kafanızın karışmasını da istemem. Buradaki ortalama hacim hep 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2 tarzında gidiyor. Şimdi grafiğime bakıyorum. 3, 4, 2 yani günlük 3 milyon, 4 milyon, 2 milyon. Olası ben market maker veya robot dediğiniz o tahta emirlerini koyan, yani borsaların kendilerinin yapmış olduğu tahta emirleri ne oluyor? Ani bir satış baskısında bu pump'ta ki aldığınız coinleri özellikle altını çiziyorum. Bu tarz al-sat coinlerinde kesinlikle limit satış emri koymanız lazım. Bu mumu yakalayamazsınız dostlar. Neden? Bu mum yaklaşık 5 dakikada olan, aynı şekilde bu mum yaklaşık 5 dakikada olan bir mum. Buraya kadar Market maker'lar temizlendi, tahtalar temizlendi. Buradan sonra zaten önü açık ve ani bir alış aldığında, özellikle balinalarda ani bir hareket yaptığında görmüş olduğunuz alttaki hacmi şu şekilde tekrar bir göstereyim. Ani hacim girişlerinde, yani ortalamanın üstünde bir hacim girdiğinde ne oluyor? İster istemez borsada ya zaten bu coin'in günlük 3 ila 5 milyon, ben buna en fazla bir 10 milyon dolarlık bir tahta koyayım dediğinde siz 11 milyon dolar soktuğunuzda ister istemez bu ani pump gelir dostlar. Ve şu olur aynı şekilde, aynı düzeyde alım yapanlar daha da yükselecek. Buradan bir arkadaş söyledi, daha da yükselecek. Buradan girdin o 5 dakikada daha da yükselecek isteğiyle girenler ve akabinde bizim limit emirleri bu evrede zaten takır takır gelmiş oluyor. Şimdi aynı şekilde bu normalde günlükte çok fazla ekrana bakamıyorsanız uygulayabileceğiniz bir strateji. İkincisi ise zaten gap'ini anlatmıştım. Gap olayını burada detaylı olarak anlattım. İzlemeyen varsa izleyebilir. Üçüncüsü olan şimdi ise sadece şu dostlar, aynı bir yeşil bant belirliyorum kendime. Bu bant aralığında fark ettiyseniz geçtiğimiz dönemlerde ani hareketler yapıyor. Şu şekilde boğa birden gelmez. Bir süre insanları geçtiğimiz dönemlerdeki Eylül, Ekim, Kasım aylarına bir bakın. Al sata alıştırırlar. Trade yapmaya alıştırırlar. Ki ani bir pump yaptığında o coin'i sen çoktan satmış olman lazım ve para yedirmemesi lazım sana market maker'ın. Bu denli farklı bir bakış açısına sahipseniz zaten fazlasıyla ekmek yemeniz lazım dostlar. Şimdi uzun süredir piyasa düşüyor ve belli bir süre toplaması için, akümüle olması için al sat dönemine girmiş bulunmaktayız benim tabirimle dostlar. Ki kışa doğru zaten bu dönemler gerçekleşir. Aynı şekilde bu alanda yeşil bir bölge, akümülasyon bölgesi ve fiyatın yukarı yönlü hareket ettiği bir bölge belirliyoruz. Ben baz verdim. NKN mesela Steam'den de örnek vereyim. Burada market cap hacmine bakın sadece bulmanız gereken coinler. Piyasa değeri, ben şuna dikkat ediyorum, 80 milyonun altındaysa takip edilebilir veya 100 milyon dolar ortalama. Blaze 58 %200 yaptı abi mesela. Aynı şekilde bu tarz bir coin'de akümülasyon ve fiyatın ani yükseliş yaptığı bant. Mesela Steam'de de göstereyim şu şekilde. Steam'de de belli noktalar burada gri bant şeklinde değil de şu şekilde çizgiler olarak çektim. Burada fiyat daha üst bölgeden tepki almış. Ne yaptık? Tekrar burada trade'lemeye başladık. İlk trade'imizde ne yaptık? Geri çekildi. Aynı bölgenin likiditesini bekledim. Aynı bölge likiditesi aldım. Ortalama olarak buradan yakaladık. %14, %15. Zaten bu videoda da paylaştım dostlar bunu. Aynı şekilde tekrar düştü. Buradan da %15 satışından aldık. Bir de geri çekildi %13, %28. Yani burada 100.000 adet alabildiğimiz bir coin'i aldık, sattık. Tekrar geri çekilmede 128.000 adetle yola devam ediyor olacağız. Elimizdeki coin miktarını ve alım gücünü arttırıyor olacağız. Bu denli de al sat yaparak bu aya zaten fazlasıyla elde ettiğiniz karları ayırabilirsiniz. Bu coinleri biz aylardır takip etmekteyiz ki fazlasıyla kar elde ettirdik. NKN'de de aslında uyguladığım tarifi tamamen buydu. Bir de buna fiyat boşluklarını gap'i entegre ederseniz ki gap'e göre bir hareket etmiştim burada. Aynı şekilde bu videoda detaylı olarak anlatmaktayım. Sonuç artı %40, sadece 3 işlem. Hatta tekrar bir göstermek gerekirse görmüş olduğunuz gibi 2 defa limit alış emrim gelmiş. Satın alıyorum. Tepeden tek cihazda satışımı yapıyorum ki gelen zaten mumlarla belli, fazlasıyla okuyor. Tekrar 2 alış emrim gelmiş oluyor. Aslında hiçbir şey yapmadım. Burada aldığım mal burada satıldı. Geri geldi. Burada aldığım karla birlikte aynı şekilde yola bile devam etsem zaten 40.000 adet bir artı kalmış oluyor 100.000 adet alımda. Yani bu da %40 kar demek dostlar. Video fazla uzun olsun istemiyorum dostlar. Kısaca olay bir bant aralığı belirlemek. Tepki aldığı bant aralığında bu şekilde zaten trade fırsatı fazlasıyla vermekte. Sen bu coin'i buradan aldın. Bekletiyorsun. Yaklaşık elinde şöyle Kasım'dan Ocağa kadar arada 2 aylık bir süreçte beklettim ve aynı bölgeye tekrar zaten 3-4 defa bir değiniyor. Yani şu aradaki iğneleri saymıyorum. 1, 2, 3 defa. Ancak burada trade yaparsam bu gelen iğneleri zaten görüyorsun. Amacımız zaten bu iğneler. Aldıktan sonra %10 olur, %20 olur, %40 üstüne olur, %50, %100, bu tamamen size kalmış. Ancak dediğim gibi buradaki ortalama volatiliteye baktığınızda %5 ila %25 arasında ki NKN'nin artık ben ezberledim. %25 arasında TP1'imiz de aynı şekilde gelmiş bulunmakta dostlar. Hatta trade grubunda tekrar şu şekilde göstereyim. TP1 geldi. Satış yaptığımız bölge ilk henüz düşmeden alış yaptığımızda bölge bant aynıydı. Geri çekilme ile birlikte tekrar bir flip yaptı ve bu şekilde takip ettik dostlar. Entry bölgemiz aynı aralık, stop loss'umuz aynı aralık, %10 ideal bir stop loss kullanıyorum ki zaten TP1'imizden fazlasını aldık bile dostlar. Sadece NKN'den bu aynı şekilde dostlar. Tekrar hatırlatmak gerekirse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Bu videoluk bu kadardı. Kafanıza takılan herhangi bir soru varsa yorum kısmına yazmayı hiç çekinmeyin dostlar. Aynı şekilde açıklama kısmındaki Telegram kanalında da katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.